Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkes bu karşılaşmayı bekliyordu ve ben de en yakından izleyen kişiydim aslında bu karşılaşmayı. Çok büyük bir şanstı. Hem arada video çekiyordum ama arada da canlı canlı böyle onlarla beraber maçı analiz etmek istedim ve ben de size tabii ki arada fikirlerimi aktaracağım. Yan tarafta en azından böyle e, tabii ki satranç barı olmadan, satranç metre dediğimiz şey olmadan nasıl hissettiriyor birazcık onu da anlatmak istiyorum. Şimdi Gukesh'te büyük bir hype var. Biliyorsunuz kendisi yeni dünya şampiyonu oldu iki bin yirmi dörtte ve Hindistan tarafı tabii ki Gukesh'in aslında gelecekteki Magnus Carlsen olacağını e, düşünüyor. Ve Magnus Carlsen de tabii ki dünya şampiyonluk unvanını iki bin yirmi üçte bırakmıştı ve sonrasında Ding, sonrasında Gukesh'e gitmişti bu unvan ve Magnus da tabii ki Gukesh'in onu yenmeden dünya şampiyonu oluşunu burada bir şekilde ispatlamak isteyecek. O yüzden bu karşılaşma önemli. Fakat e, Gukesh şampiyon olduktan sonraki ilk karşılaşmaları ama normal bir oyun oynamayacaklar. Her iki tarafında onar dakikası var ve gördüğünüz gibi karma karışık bir oyun oynayacaklar. Buna freestyle chess deniyor şu aralar ve Chess dokuz yüz altmışta bir diğer adı, e, Fischer Random'da öteki adı diyebiliriz. Fischer'ın aslında e, oynamak istediği sistemlerden bir tanesiydi. Devamında Kasparov, devamında da Carlsen onun izinden bir noktada gidiyor ve e, gördüğünüz gibi böyle bir konum var. E, tabii ki neler olacağını açılışta birazcık bakmamız lazım. Şimdi e, başka bir bilgi de vereyim. Magnus Carlsen diğerleriyle çalışmayı tercih etti. İşte Fedoseev vardı, e, galiba Nodirbek Abdusattorov vardı. Beraber çalışıyorlardı ama Gukesh yalnız başına kalmayı tercih etti. Masasına geçti ve kendi başına konumu düşünmeye başladı ki Carlsen de diğer arkadaşlarıyla işte hamleler tartışıyordu ve bunun sonucunda Gukesh oyuna F dört ile başladı. Aslında bilgisayarın çok da beğenmediği bir hamle. Normal şartlarda fillerin ya G dört ya G üç ya da burada B üç oynamanızı tercih ediyor ya da B dört oynamanızı tercih ediyor ki filin hemen çaprazları açılabilsin diye. Çünkü gördüğünüz gibi aslında mesela bu çaprazdan en azından B dört oynarsanız rakibiniz burada G piyonuyla oynayamayacak. Çünkü burada fil düşecek. O yüzden e, F dört yerine aslında onlar tercih edilebilirdi ve e, burada aslında siyahlara bir noktada üstünlük tanıyorsunuz. Çünkü onlar rahatça B altı oynayabiliyorlar. Ondan sonra beyazlar B üç oynadı ve at H altının devamında siyahların da G piyonuyla oynayıp filleri keseceğini tahmin edebiliyoruz. At G F üçün ardından G altı, fil çarpı H sekiz ve vezir çarpı H sekizden sonra konuma birazcık bakalım. Gerçekten çok karışık duruyor.
Normal şartlarda siz belli bir yerden sonra aslında normal satranca dönüyorsunuz ama şu an oraya dönmekten çok uzağız. Yani kalelerin konumu, vezirin konumu pek yani alışılagelmiş yerlerde değil. G üç hamlesi geldi. Aslında beyazlar da belki ilerleyen zamanlarda atı bir yere attıktan sonra filleri kesebilir. C beş hamlesinden sonra E üç görüyoruz. At C yediye gitti şimdi. At D üçün ardından F altı ile beraber atların E beşe gelişi şimdiden kesildi ve at F ikinin ardından da at F yedi ile beraber her iki tarafta aslında atların konumunu ayarlayıp merkeze bir şekilde oynamak isteyecek ve o ilk merkez hamlesi beyazlardan geldi. E dört ile beraber gördüğünüz gibi zaten at da korumuştu ve ilerleyen zamanlarda da belki burada D dört hamlesini de görebiliriz. Ve e, tabi rok atmaktan birazcık beyazlar uzak gözüküyor ama her zaman kısa rok atabilir. O konuyu da zaten biraz birazdan işleyeceğiz. Şimdi E dörtten sonra F beş hamlesi geldi. Merkeze bir saldırı var. E, Vezir E iki ile beraber E dört savunuluyor. E beş ve F çarpı E beşin devamında at çarpı E beş, merkeze çok fazla hamle yapıldı. At çarpı E beş, vezir çarpı E beş ve burada kısa rokun bir seçenek olduğunu söylemiştik. Beyazlar Gukesh sürede de birazcık geride kaldı ve burada bilgisayarın çok da önermediği o kısa rok hamlesini attı. Şimdi ne oldu? Bak gördüğünüz gibi şah C birdeydi, kale D birdeydi. Bir anda nereye gittiler? Ama rok hamlesinin sonucunda şahın G birde, kalenin F birde olduğunu biliyoruz. Ve böyle bir konumda da rok böyle atılıyor aslında. Kısa rokun ardından şimdi siyahlar hemen D beş hamlesiyle beraber buradaki açmazdan faydalanıyor. Ve D dördün ardından da burada aslında Magnus bir tane vezir E sekiz çekebilirdi. Çünkü vezir E sekiz E beşin devamında bir de at burada B beşe geldikten sonra D dört piyonu çok zayıf kalacaktı ve gördüğünüz gibi de siyahların gayet üstünlüğü var ama belki de D dört E beşten birazcık çekindi gibi geliyor. D dörtten sonra oradaki piyonu hemen aldı. Vezir çarpı D dört, E çarpı F beş, G çarpı F beş. Beyazlar e, çok güzel bir şekilde piyon feda ettiler. Karşılığında da hemen aktifliği alacaklar. Kale B D bir hamlesiyle beraber ver veziri. Vezir G yediye kadar gitti ve beyazlar da gelişimine devam ediyorlar. Ne yaptılar? At H üç oynadılar. Hem atın F dörde konması için güzel hem de gördüğünüz gibi kalenin F beşe baktığını görüyoruz. Şimdi burada kale F sekizle beraber orası savunuldu ve C dördün ardından da D beşe büyük bir baskı var. Eğer siz herhangi bir şey yapmazsanız burada C çarpı D beşin ardından piyon kazanacak beyazlar. Daha doğrusu piyonları eşitleyecekler ama en güzel piyonu da almış olacaklar. Sonrasında da D piyonu arkasındaki kale ile beraber burada çıkabilir. Şimdi uzun rok hamlesi geldi. Yine bunu anlatmakta fayda var. Sadece kale ile oynanıyor gördüğünüz gibi. Çünkü şah en son C sekizde, kale de en son D sekizde bitecek ve uzun rok hamlesi böylelikle oynanmış oldu. At F dört geldikten sonra kale F E sekiz. Ben şimdi E, buraya kadar aslında çok da fazla oyunu takip edememiştim. Çünkü birkaç tane daha içerik üretiyordum. Ve burada kale F E sekizden sonra artık oyunda bir şeyler yaşanabileceğini anladım ve oyunu takip etmeye başladım. Bana kalırsa da beyazların birazcık belki üstünlüğü olabilecek bir konumdu. Çünkü vezir D üçten sonra gördüğünüz gibi hem D beşe bir baskı var hem de vezir F beşi alabiliyor. D dört de benim hesapladığım hamlelerden bir tanesiydi. Ama e, devamında filin A sekize bakması, fil A sekiz, at A sekiz, at orada çok kötü kalıyor. Bir de üstüne vezir F beş yiyorsunuz ve vezir D yedinin ardından vezir çarpı D yedi, kale çarpı D yedi ve e, gördüğünüz gibi D dört piyonu çok güzel duruyor ama bir yandan da beyazlar hem piyon olarak eşitler hem de işte belki atı D beşe koyacaklar, hem belki burada kalelerle beraber hızlıca bir şeyler yapabilirler. E, o yüzden konumun eşit olduğuna bilgisayarda zaten inanıyor. At D beşten sonra şimdi kale G yedi hamlesi geldi. Kale D E birin ardından kale çarpı E bir, kale çarpı E bir ve at sonunda C yediye geldi. Ve siyahların aslında amaçlarından bir tanesi atları kesebilirse D dört burada çok güçlü kalacak. Çünkü bu kadar kolay geçer piyon elde etmek ve bağlı geçer piyon elde etmek kolay değil ki beyazlar daha da uzaktalar bu konuya. O yüzden atları oyunda kesinlikle tutmak lazım. At F dört hamlesi geldikten sonra da burada Magnus tabii ki oyun sonunda en iyi bildiği şeyi oynayacak ve şahı da merkeze doğru yavaş yavaş yaklaştırıyor. Kale E beş hamlesi geldi. Amaçlardan bir tanesi kuşkusuz kalenin tabii ki H beşe gitmesi ve devamında atla dönerek dolaşarak bir şekilde H yediye almaya çalışacak ya da kaleyin, kalenin buraya bağlanmasını sağlayacak. Bir yandan da tabii ki dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi beyazların, olur da D piyonu ilerlerse tabii ki kale burada şu anda, at burada D üçe bakıyor. Ama siz buradaki piyonun peşinde koşarsanız belki D piyonu ilerleyebilir. Ben de olayı gözlemlerken aslında burada konumdaki D sürüşlerine birazcık bakıyordum. Kale E yedi hamlesi geldi. Aslında Magnus'un istediği şeylerden bir tanesi kuşkusuz kaleleri de kesmek. Yani kaleleri ve atları bir şekilde burada kesmeyi başarırsanız ya da en kötü bir tane taş kesmeyi başarırsanız ve beyazın aktifliğini alırsanız buradaki D dört piyonu zaten oyunu tek başına kazanacak. Ve normalde bilgisayar kale çarpı E yedinin mümkün olduğunu söylüyor. Kale çarpı E yedi, şah çarpı E yedi ve at D üç ile beraber tutabilirsin diyor ama gerçekten net hamleleri bulmak lazım. O yüzden bu çok zor ve kaleyi belki de en güzel yerlerden bir tanesine kaçtı ve kale H beş ile beraber artık dönüp dolaşıp buradaki piyona basacak. At E sekiz hamlesi geldi. Kale H altıdan sonra şimdi at D altı ve at D beşin ardından da burada hatta şöyle bir şey oldu. Atla beraber D beşe elini götürdü ve sonrasında Gukesh hamleyi geri aldı. Atla oynamak zorunda artık ve sonrasında tekrardan karar verdik ki at D beş, hani bir an ben de panikledim. Acaba dedim Gukesh Yanlışlıkla oynadı da şimdi geri aldı. Bir daha atı dönebilecek yeri yoksa ne olacak? Kayıp mı olacak bu konu falan derken at D beş buradaki aslında en iyi hamle ki Magnus Carlsen de sonradan reaksiyon verdi ve dedi ki eyvah kaybediyorum. Neden? Çünkü burada herhangi bir hamle olsun beyazların aslında istediği şeylerden bir tanesi bir tane kale H yedi oynamak ve kale çarpı H yediden sonra atla beraber çatal atacaksınız ve devamında bu piyonu kazandıktan sonra iki piyon buradan yürüyerek çıkacak zaten. Ama tabii ki D piyonuna hala dikkat etmeniz lazım. Burada kale F yedi hamlesini birazcık düşündükten sonra Carlsen oynadı ama aynı o dediğimiz hamle zaten var. Fakat bilgisayar çok fazla beğenmiyor. Neden, ona birazcık bakalım. Çünkü piyon kazanıyorsunuz aslında. Kale çarpı H yedi, kale çarpı H yedi, devamında at F altı beraber at F altı ile beraber çatalı atmış oldunuz. Şah herhangi bir yere gitti. Tabii ki E altı daha iyi ve at buraya gittikten sonra aslında kritik bir hamle var burada. At E dört. Devamında D piyonunu sürmek istiyorsunuz. Bir yandan da diyelim ki şah F bir ile beraber bir noktada buraya yaklaşmak istediniz. Ama atınız burada mat oldu. Çünkü gördüğünüz gibi at bu kareleri tutuyor. Şah da bu kareyi tutmak için geldi ve devamında şah G yedi gördüğünüz gibi oyunun sonu olacak. Belki şah E ikiye birazcık bakabiliriz. Şah G yedi ve devamında gördüğünüz gibi şah F üç var. Ama burada da at, bakın at D iki, şah yok, olmuyor. Heh, burada da D üç hamlesini bulması gerekiyormuş. D üçten sonra da şöyle bir şey var. Şimdi alırsanız e, burası çıkıyor zaten. E, dolayısıyla alamıyorsunuz. E, at G beş ile beraber feda yapmanız lazım ki ancak at G beş şah E üçe buradaki piyonu alabilirsiniz. E, bu konumda siyahlara öyle ya da böyle kazanç olacaktır. O yüzden kale H yediyi hemen almak kolay değil. Ve Gukesh de düşündü. At F altı ile beraber konuma devam etti. Şah D sekizden sonra da tekrar atı D beşe döndü. Ama Magnus'un berabere yapmaya niyeti yok. At F beş ile birlikte ver buradaki kaleyi dedi ki isteklerden bir tanesi kuşkusuz D piyonunu bir şekilde sürebilmek. Çünkü şahı yaklaştığınız her an belki at G üç ile beraber belli fedalar var ve kalenin buraya bakması tabii ki çok çok önemli. Kale E altı geldi ki kalenin tabii ki buradan dönmesi, kale belki E iki ya da E bire tekrardan dönüp buradaki piyonu tutmak için uğraşabilecek. Ve aynı zamanda belli at E üç fikirlerini de kesiyor. Şah D yedi ile beraber kale istendi ve kale burada E ikiye döndü. Şimdi bilgisayar yine kale F altı oyna diyor ama o kadar kolay olduğunu sanmıyorum buranın. Çünkü D piyonu hala bir tehlike. Kale E ikiye döndü. Şah D altıdan sonra kale F iki ve burada artık bir açmaz var. Atı ancak H altıya dönerek burada oynayabilirsiniz. Ama bir yandan da tabii ki diğer hamlelere bakmak lazım. Arada bir at E üçlere, at G üçlere bir ara yoklamak lazım. Ama şu anda herhangi bir şey olmuyor. Burada siyahlar B beş hamlesiyle beraber birazcık durumu zayıflatmak istedi. Alamıyorsunuz, şah D beşi alacak ve eğer siz almazsanız da Tabii ki C dört piyonu bir noktada zayıf kalacak burada ki şah F bir, B çarpı C dört, B çarpı C dört. Şimdi ben şah F biri aslında çok fazla beğenmemiştim ama e, yani yandan analiz ederken şah F bir hamlesi birazcık bana şey olarak korkutucu geldi. Yani herhangi bir durumda at buradan kalktığı zaman at E üçler var ama atı D beşten kaldırmak da kolay değil. Onu da anlıyorum. E, ve bir noktada belki kendi kendime H beş ve H dört fikirlerinin acaba nasıl olabileceğini düşündüm ama önce bir tabii B çarpı C dört kesin almak lazım. B çarpı C dört, bir şurada H beşe tabii ki bakacağım. Fena değil aslında ama şah E iki ile beraber burada tempo kazanıyormuş ve aslında H dördün de çok fazla bir anlamı kalmayacak. Çünkü at H altı dönebiliyorsunuz. Ama yine fena değil. Ee, güzel. Kendimizi de test etmiş olduk böylelikle. B çarpı C dört. Şimdi tabii ki hep yayınlarda alışmışız ya maçları izlemeye. Yanda Stockfish de olabiliyor genelde. Hem seyirci olarak siz hem yorumcu olarak ben. Orada an ve an konumu görmek, insanların tepkilerine bakmak. Yani bir kafamı çeviriyorum, Carlsen'in te- tepkisine bakıyorum, bir Gukesh'e bakıyorum ama e, Carlsen'in birazcık daha karşılaşma öncesinde agresif olduğunu ve bu karşılaşmayı kazanmak istediğini sezebildim. Gukesh de birazcık stresliydi açıkçası. Hani bu konumu e, da kaybedebilecek yerlere geldiğini aslında e, burada fark etmiştim. B çarpı C dörtten sonra şah E beş hamlesiyle beraber artık yavaştan buralara sızmak istiyor ya da en kötü ihtimalle D üç ve şah D dördü yapabilirse zaten oyunu kazanacak. Şah E bir hamlesi geldi. At D altıdan sonra bir tane at F dört ve kale C yediden sonra da burada yani bir kale B yediye açıkçası bakmadım değil ama kale C yedi çok önemli burada. Çünkü at D üçten sonra C beşin düşme ihtimali var ama bir an şey diyorsunuz. Kale C yedi oynarsan ve C beşi sadece böyle tutacaksan bu oyun o kadar da iyi gitmiyordur diyorsunuz. Ama her halükarda yine de tabii ki atın C dördü istediğini ve buradaki atın ya da kalenin bir şekilde orayı tutmak zorunda kaldığını söyleyebiliriz. Kale E iki hamlesi geldi ve şah F beşe gittikten sonra da ya kale C iki oynayacaksınız ve bu piyonu tutacaksınız ve razı olacaksınız ya da rakibi beraberliğe zorlayacak birkaç tane hamle yapmanız lazım. Bunlardan bir tanesi kale, C, kale F iki. Neden? Çünkü kale F ikiden sonra siz at C dört alırsanız tabii ki at D beş ile beraber ver şahı, ver burada C yedi diyecek. O yüzden buraya hamle bulmak da çok zor. Çünkü şahı E dörde giderseniz de tekrardan böyle bir kale E iki fırsatı olabilir ama ona da şah F üç geliyor. Gerçekten çok çok değişik. Mesela kale F iki, e, bu arada şah E üçün olma ihtimali yok. At D beş var. O yüzden yani yine beraberliğe gidiyor diye tahmin ediyorum. Ee, sadece arada bir tane kale C altı gibi ilginç bir hamle varmış. Artık at D beşten sonra ver şahı dediğiniz zaman şah E dört ve devamında buralardan kaçabiliyor. Yani gerçekten bunu oynamakta birazcık yürek ister diyebiliriz. Ama şah F beşten sonra belki şunu düşündü.
Yani ben bir tane at D beş gelirim. Her halükarda zaten benim kale F iki'm var diye düşünüyor. Ama at D beşin sıkıntılarından bir tanesi kalenin artık B yediye gitmesi. Çünkü kale artık C beşi tutmak zorunda değil. Buradayken bir şekilde at D üç fikriyle beraber C beşe bastığınız için D dört de zayıflayacağı için tabii ki bir tehlike oluşturuyordu. Şimdi bir de kaleyi isteyerek geldiniz. E, kale hamle yapmak zorunda. E, o da en güzel kaleye konmuş oluyor. Kale B yedi oynandı. H üç hamlesiyle beraber tabii ki G dört ile beraber bu şahı kovmak istiyorsunuz. Ama at E dördün devamında gördüğünüz gibi artık şahın kaçacak tüm yerleri kapandı ve kale B bir hamlesi de mat istiyor. G dört geldi burada. Tabii ki şahı buraya kaçamıyorsunuz. O yüzden tek hamle şah E beş oynamak, aksi takdirde at düşecek. Ama H üçten sonra zaten bunu çoktan Carlsen hesaplamıştı. Ve şah E beşten sonra da şah F bir ile beraber mattan kaçıyor ama D üç ve sonrasında da kale E bire şah D dört, artık yapacak çok da fazla bir şey yok. Hem D iki hamlesi geliyor bir noktada hem de şahın C dörde alıp çekilip bir de sürebildiğini görebiliyoruz. Ee, ya da belki direkt D iki ve şah C iki ile beraber devam edebilir. Çünkü buradaki at da kalmayacak. Artık oynamaya çok da gerek yok dedi ve e, Gukesh burada oyunu terk etti. Magnus Carlsen gerçekten güzel bir galibiyet aldı ve en iyi bildiği işi yaptı. Oyun sonunda eşit bir oyun sonunu zorladı zorladı kazandı. E, gerçekten çok keyifliydi. E, kendim adına da şunu söyleyebilirim. Yani bu oyuncuları böyle bu kadar yakından izlemek bana çok keyif veriyor ve sizlere de onlarla ilgili bir sürü tabii ki short videosu atmaya çalışacağım. E, bu karşılaşmayı da analiz olarak sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna beğen tuşuna basmayı unutmayın. Biraz yani fazla konuştum karşılaşma hakkında. on yedi dakika olmuş ama belki ne yapabilirsiniz? Belki bu, bu biz bunları devam ederiz on yedi ya da yirmi dakikalık videolara. Koyarsınız televizyona, öyle çalar arkada, en azından analiz devam eder diye düşünüyorum. Sizler de eğer bu on yedi on sekiz dakikadan keyif aldıysanız tabii ki yorumlar kısmında en azından belirtin ki ben de bunlardan daha fazlasını yapabilirim. Hazır buradayken birazcık oyun hakkında konuşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.